Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Tıbbel kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Ramuzül Ehadis. Soyunu, şeceresini saydığı zaman Mu'id bin Adnan bin Dede kadar gider. Orada durur ve şöyle derdi: Neseple uğraşanlar yalan söylemişlerdir. Zira Allah bunların arasında birçok asırlar, nesiller geçmiştir buyurmuştur. Üzerine vahiy indiğinde başını eğerdi. Ashabı da başlarını eğerlerdi. Vahiy bitince başını kaldırırdı. Vahiy indiğinde kendisini bir sıkıntı alır, yüzünün rengi değişirdi. Vahiy geldiğinde yüzünün civarında arı uğultusunu andıran bir ses duyulurdu. Namazdan fari olunca 3 kere istiğfar ederdi. Sonra Allahümme entes selamu ve minkes selamu tebarekte ya zel celali vel ikram derdi. Namazdan fari olunca sağa sola dönerdi.
İki sayfa.
Güneş ve ay tutulunca açılıncaya kadar namaz kılardı. Kederli olduğu zaman sakalını çok tutardı. Bir iş kendini üzdüğü zaman başını göğe kaldırır, şöyle derdi: Subhanallahi azim. Duada cehd ettikleri zaman Ya Hayyu Ya Kayyum derdi. Yatağına geldiğinde şöyle derdi: Elhamdülillahillezî et'amena ve sakana ve kafana ve avana fekem mimmen la khafiyye lehu ve la ma'va.
Kendisine vahyolunduğu zaman bir zaman sanki kendisinden geçmişçesine sükût ederdi. İnsanlar ona biat ettiklerinde onlara elimden geldiği kadar sözünü koydururlardı.
Sayfayı çevirme. Başlık ne?
Mekruh vakitler.
Hı?
Mekruh vakitler.
Tamam orayı.
Büyük İslam İlmihali Namaz Kitabı Mekruh vakitler. 5 vakit vardır ki onlara mekruh vakitler denir. Birincisi, güneşin doğmasından bir mızrak boyu 5 derece ki memleketimize göre 40 ile 50 dakika arasında bir zamanla yükselişine kadar olan zamandır.